Yuvarlak değil işte.
Nasıl bunker?
Bu şey ya. Ben sana nasıl anlatayım abi ya. Farklı bir bunker stili var. Kare ama adam girerken yani yemiyor ya girmeyi. Adam yani taretle koyduysak yanıcıyla falan da yakamıyor, biliyor musun abi? Ben sana olmadı bir videosunu atacağım. Bu Rust'ın admini var, tanırsın. Yayın açıyor başka bir platformda.
O admin değildir o. Andy Soma'yı falan mı diyorsun?
Yok, admini. Tanıyorsun o adamı da tanıyorsun da yani %1 katrilyon tanıyorsun. Official'da bir admin.
Andy Som falan onları mı diyorsun acaba? Andy Som.
Abim şunu al.
Ne bu abi?
Fazladan mermi.
O nereden geldi?
Sandıktan buldum. Ben taktağımı çektim abi.
Ne yap sırada?
Şimdi kartlar. Mavi kırmızı alındı.
Ay selamünaleyküm gençler. Abi bir dakika, gene DLive gelmedi yayına. Allah Allah. DLive bir restart daha atacağım gençler. DLive gelmedi.